Halil Recber Piyasanın herkese günaydınlar değerli arkadaşlar. Evet, Türkiye genelinde bir seçimi, en azından milletvekilliği seçimleri netleşti ama Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tura kaldı. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyoruz. Tabii ki millet ne derse o olacak. Onu her zaman biliyoruz. Şimdi tabii bu durumda piyasalar ne olacak? En başta borsa ile ilgili beklentimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Borsada bakın çok detaya girmeyeceğim. Seçim dönemlerinin ne kadar önemli olduğunu son 17 ayda biliyoruz. 2021 Ekim'de Türkiye seçim dönemine girmiştir. Çok ciddi bir yükseliş bekliyorum dediğim bir dönem var ve sonrasındaki düzeltme. Buraya girmeyeceğim. O düzeltmenin de Ocak'tan itibaren seçime 2-3 hafta kalana kadar devam edeceğinden bahsetmiştik. Bu da gerçekleşti. Hatta seçimin son 3 haftası ihtimalinden daha pozitif olması ihtimalinden bahsediyordum ama bu gerçekleşmedi. Ama son haftası, bakın son haftası, yani geçen hafta borsanın hisselerin tavan yapabileceğinden bahsettim. Ne olursa olsun. Bu benim beklentim, kanaatim, gözlemlerim ilk turda Cumhurbaşkanlığının da bitebileceği yönündeydi. Şu an için gerçekleşmedi. Tabii ikinci tura kaldı. İkinci tura bakacağız. Şimdi ikinci tura ne olabilir? Böyle bir durumda ne olmuş? Önceden örneği var mı? Evet, örnekleri her zaman vardır arkadaşlar finansal piyasalarda. Onun için ben de sizlerle şu an onu biraz daha detaylandırmak istiyorum. Mesela 2015'te böyle bir tablo olmuştu. Hemen 2015'te neler olmuş isterseniz bakalım. Şöyle dönüyorum. Bakın. Bu dolar bazında ama şöyle bir 2015 tablosu arkadaşlar. Bakın 2015'te şu an yaşamış olduğumuz 2015'te ne olmuştu? 2015 Haziran'da bir seçim olmuştu biliyorsunuz. AKP tek başına gelemedi. Çoğunluğu sağlayamadı ve Kasım seçimleri oldu. Yani 2015 Haziran'dan Kasım'a kadar olan 1, 1, 2, 3, 4, 5 aylık bir çok kötü bir tablo yaşamıştık biliyorsunuz. Piyasalar açısından değil. Maalesef bombalamalar bayağı çok kötü bir süreç söz konusuydu. İnşallah böyle bir şey yaşanmaz. Yani genelde olmaz diye düşünüyorum. En azından şu an seçim sükunetle gayet güzel geçti. Zaten Türkiye'ye yakışan da budur. Ülkemize yakışan da budur. Ve şunu söyleyeyim. 2015'teki bakın şu sol tarafta 2015 seçimlerinden önce biraz önce bahsetmeye çalıştığım üzere seçimlerden önce aslında çok ciddi ralliler oluyor. Bu dönemi yaşadığımız bir dönem. Seçimlere 6 ay varken tepe oluyor, düzeltmeler geliyor. Seçim son haftasına kadar bu süreç devam etmişti ama zaman zaman yükselişler olsa da seçimin son 3 haftası varken zaten 2015 seçimlerine sürekli vurgu yapıyordum. 1991'den 2018'e kadar olan 9 seçimde en farklısı 2015 seçimleri diyorum ve bundan bahsediyorum. Dönüp videolara bakabilirsiniz izlemeyen arkadaşlarımız varsa. Burada ne anlatmak istediğimi göreceksiniz. Hatta son bir haftada da evet yani sanki 2015'e benzedik dediğimde bana birçok kişi hani 2000 hani şöyle olacaktı böyle olacaktı. Yani geçin bunları arkadaşlar. Yani lütfen. Yani ben burada söyleyeceğim söylüyorum. Anlatacağımı anlatıyorum. Tecrübelerimi paylaşıyorum. 30 küsur yıllık tecrübeyi paylaşıyorum. Biraz herkesin durup bakması lazım. Onun için hepimiz için geçerli tabii. Bunu söylüyorum. Ben hatalarımda her zaman söylüyorum. Hata yaptığımda, yanlış yaptığımda veya bazen fazlasıyla olumlu olduğumda veya fazlasıyla olumsuz olduğumda. Şimdi bakın seçime 3 hafta varken borsada bir geri çekilme oluşuyor. Dediğim gibi 2015'e benzediğinden bahsettim bir süre sonra. Orada seçimin son haftası borsada tavan olabileceğinden bahsettiğim tablo gerçekleşti mi? Evet, gerçekleşti geçen hafta. Hatta bakın bunu şöyle yaptım size, yormayayım çok fazla. 2015 seçimleri aynen biraz önceki şu grafik 2015 seçimleri sonrasında gösteriyor. 2015'e dönüyorum. Bakın şöyle alıyorum. Biraz önceki tablo. Yani şu tablo şurası arkadaşlar. Seçime bir hafta varken tavan. Tamam. Sonra sonuç çıkıyor ve borsa o gün %8 aşağı yapıyor. Taban yapıyor. Sonra toparlıyor. %5 falan eksi kapatıyor. Sonra bu defa öteki seçime hazırlığı satın almaya başlıyor arkadaşlar. Bakın piyasa daima hikayeyi satar, hikayeyi almaya başlar. Önümüzde de 2 hafta var. Dolayısıyla biz bugün taban görebiliriz bazı kağıtlarda. Belki kamu kağıtlarında bakın tam tersi. Şimdi söylediğim bir durum söz konusuydu. Bunu da yiğidin hakkında vermek lazım değil mi? Onu da söyleyeceğim şimdi. Bakın şu durum benziyor muyuz şu tabloya? 2015'teki tabloya benziyoruz. Hatta şu tavanın olacağını birkaç gün önceden hesabında paylaştık. Doğru, çalın paylaştık. 2015'te olan şu yükselişe vurgu yaparak bakın. Şu bölgedeki yükselişe vurgu yaparak, şu tavana vurgu yaparak aynısı gerçekleşti. Ve şu an belki de şöyle bir hareket yapacağız. Bugün açılış aşağıda olacaktır. Ama sonuçta başka bir şey daha var arkadaşlar. Bakın. Borsa İstanbul'u yukarı çeken, yani şu rally'yi yapan bir güç var. Bu dolar bazında bir hareket ama TL bazına döneceğim. Bakın. Şu rally'yi yapan bir güç var. O güç hala aktör olarak devam ediyor bu sabahta. Onun için kanaatimce borsada Önümüzdeki günlerde biz olumlu hava göreceğiz. Olumlu hava devam edecek. Seçim sonrası için o zaman geldiğinde konuşuruz. Sonucu bir alalım, ona göre konuşuruz. O beklenti de orada fiyatlanacak mutlaka. Ama sonuç itibariyle kanaatimce borsada bir düşüş olursa alış gelecektir. Başka bir noktadan bahsedeceğim. Ne demiştim? Bakın belki 6-7 haftadır söylüyorum. Koç grubu hisseler ciddi prim yapabilir dedim. Bakın arkadaşlar. Yani söylediğim burada lütfen yani sırf endekste söylediğinde şu oldu değil. Arkadaşlar açık net söyledim. Koç grubu hisseler prim yapacak dedim %45. İş Bankası grubu hisseler prim yapacak dedim. Bekliyorum. Ciddi yükselişler bekliyorum dedim. Bakın %43. Perakende tarafında sırf o da değil tabii ki. Perakende tarafında beklemiş olduğum hisselerdeki yükselişler. Bunların hepsi gerçekleşti bakın. Yani hisse bazında ben grafik okumada problem yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hikayelendirme noktası sıkıntı olabilir mi? Bu durumu gerçekten kimse beklemiyordu herhalde. Bilmiyorum yani ya da öyle geliyordu bana. Bilemiyorum yani. Burada onu söyleyebilirim. Objektifliğimi. Yani bilemiyorum, daha doğrusu çok da fazla detaya girmek de istemiyorum. Ama sonuçta şöyle bir düzeltme olursa arkasından alışlar gelecektir. Ha, şunu da söyleyeyim. Net olarak yani hatırlayacak arkadaşlar dönün videolarıma bakın. Ne demiştim? Her halükarda borsa olumlu fiyatlamaya devam edecek. Bakın her halükarda borsa olumlu fiyatlamaya devam edecek. Ama bu kısa vadede olacak. Şimdi bir aşağı yaparız. Nereye kadar yaparız? Bugünkü durumda evet yani biraz önce bahsetmiş olduğum Koç grubu hisseler, İş Bankası grubu hisseler bunlar biraz daha satış yiyebilir. Birkaç gün daha olabilir belki. Ama arkasından tekrar bir toparlama eğilimi gelecektir büyük olasılıkla. Orada hikayeler o kadar çok ki. Şimdi tabii ki ön plana çıkan Sinan Oğan oldu. Sayın Sinan Oğan'la görüşmeler olacaktır. Her iki partide yapmak, her iki taraftan görüşme yapmak isteyecek. Buradaki açıklamalar, görüşmeler yani <laughs> bir adayın açıklaması veya hangi adaya ne tarafa yönelilecek oradaki açıklama mutlaka bir etki yapacak arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. O anlamda da önemli. Kanaatimce biz şuradaki 2015'teki seçim hemen sonrası gelen tablodaki şu süreci bir hafta içinde yaşayacağız. Şöyle bir tablo yaşayacağız diye düşünüyorum. Biraz önce de anlatmaya çalıştım. Bakın endeksi son 1,5 yılda benim beklediğim o ralliyi yapan güç halihazırda aktör olarak devam ediyor piyasada. Onu da söylemek istiyorum. Ama ne oldu? <coughs> Yabancı yatırımcı. Hemen buradan yabancı yatırımcı.
Bakın yabancı yatırımcı takası 2015'teki o ilk seçimde, koalisyon çıktığı seçimde ne olmuştu? Burada ilk etapta bir bekleme durumu söz konusuydu ama seçime yaklaştıkça, bakın arkadaşlar, seçime yaklaştıkça piyasa yukarı aldı. Yani piyasa hikayeyi tekrar almaya başlayacak. Onu söylemek istiyorum. Orta uzun vade için tablo değişmezse, bakın bunu söyleyebilirim. Tablo değişmezse dolar bazında biz pek bir şey yapmayız. Ama borsa her halükarda sonuçta ekonomi ve siyasetin nabzı borsadır. Buradaki her gelişme unutulur, geçilir, fiyatlama olur, aktörler ne derse o olur, para girişi, para ne derse o olur, para girer çıkar. Sonuçta bir şekilde bu piyasada fiyatlamalar tekrar devam eder. Ama ben kanaatimce eğer yabancı yatırımcıyla gidecek olursak, bakın belli bir tarihten sonra %66'lardaydı bu ara, %63'lerdeydi bu ara 2015 seçimlerinde. %66'lara kadar yükseldikten sonra bir daha ondan sonra bir hareket olmadı. Ben zaten o tarihlerden sonra borsada yabancıda ciddi bir çıkış olacağından bahsetmiş olduğum o dönemler. Sonra yabancı bir süre sonra zaten görüyorsunuz çıktı. Şimdi yabancının buraya gelmesi için yani daha yukarılara gitmemesi için, daha ciddi alışlar olması için açıkçası yabancı yatırımcıyı ülkeye çekebilecek dünya normlarında ekonomi politikalarının yanında adalet, hukuk, üstünlük, şunlar bunlar. Yani birçok şey yabancı gözlemler bakar bu doğrultuda hareket eder. Onun için kanaatimce arkadaşlar son dönemde özellikle yabancının ciddi bir alışı var ki ben uyarıyorum bakın. Yıllardır uyardım. Yabancı takası %65'lerdeyken %45'ler hatta altına gelebilir derken arkadaşlar %28'e kadar, 8'e kadar geldi. 33 yıldır, 35-36 yıldır borsadayım. İlk yabancı takası dediklerinde o ne dediğimizde tabii ki sonuçta zaman içinde biz de öğrendik bunları. Yabancı yatırımcının borsada almış olduğu hisse senedi oranıydı. %30'ların üstündeydi arkadaşlar. Biz o seviyenin bile altına geldik yani. Onu demek istiyorum. Bundan sonraki süreçte yabancı yatırımcının gelmesi için yani iktidar değil ya daha doğrusu Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kılıçdaroğlu alacak olursa çok ciddi bir yabancı alışı gelebilir. Ha, meclis çoğunluğu bunlar tabii ki önemli. Zaman içinde meclis aritmetik. Bunlar bakılacak. Nedir ne değildir. Ortada bir yol mu olacak? Bilemiyoruz. Yani sonuçta bakacağız ama ben yabancının davranışı burada çok önemli. Eğer biz bakın 30'u görüyorsunuz değil mi? 30'a kadar geldik. Beklediğimiz senaryo oldu. 30'un üstüne çıkması için başka şeyler olması lazım. Yani Cumhurbaşkanlığı seçiminin değişmesi. Yani Cumhurbaşkanı'nın O anlamda değişmesi konusunda belki piyasa, yabancı yatırımcı buna bakacak. Onu göreceğiz. Durum bu arkadaşlar. Ben burada zaman ayırıyorum. Vaktimi, tecrübemi sizlerle paylaşıyorum. Zaman en değerli sermaye, en önemli şey. Onun için olabildiğince paylaşımlarımı yapıyorum. Kimsenin belki de görmediği tarzda, bakmadığı pencereden bakıp yorumlamaya çalışıyorum. Başarı oranımı zaten söylememe gerek yok ama memleket için tekrar seçim hayırlı olsun. Bundan sonraki süreçte tabii ki yine devam edeceğiz yorumlarımıza, çalışmalarımıza. Dolar bazında bir de şey karşılaştırmak istiyorum arkadaşlar. Bakın dolar bazında o dönemde 2015'e eğer şöyle dönecek olursak 2015'teki şu an dolar bazında 2.44'lerdeyiz. 2015'teki tablo bakın. Ondan sonra zaten alamadık. Şöyle bir alalım. Hemen döneceğim. Kamu hisselerine dönelim. Belki kamu hisselerinde ne oldu onlara bakmak lazım. Bakın 2015'teki Haziran seçimlerine dönüyorum. Bakın 2015'teki Haziran seçimlerine dolar bazında kaçmış? 3'lerdeymiş. Hızlı bir şekilde 2.73. Seçime kadar da 2.32'lere gelmiş. Bakın çok <laughs> enteresan değil mi? Çok manidar. Şu an neredeyiz? Tam oradayız arkadaşlar. Bakın hemen bir tane daha çizgi çekeceğim. Bakın bir tane daha çizgi çekeceğim. Seçime yaklaştığımızda piyasa seçimi 2.40'larda 2.30'larda 2.40'lar civarında. En düşük ne görmüş? 2.32, en yüksek görmüş 2.40. 2.32-40 bölgesinde ikinci tur seçimi karşılamış piyasa ve sonrasında alışa geçmiş. Yani düşüp ne yapmış? 2.32'ye kadar gelmiş. Sonra toparlamaya başlamış. Seçimden sonra da 3'e kadar gelmiş. Sonra da uzun süreli bir dinlenme dönemi. Bir nekahat dönemi oldu. Hemen bakın bir tane daha çizgi çekeceğim. Şöyle yapacağım. O yeşil çizgi yapalım. Üstte olsun. Kırmızılar da altta olsun. Bakalım ne ifade ediyor. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Ya resmen çok enteresan işte teknik analiz. Bu yani. Buradan sonra gelecek olan satış dolar bazında 2.40'lar olur mu? 2.30'lar olur mu? Buraya bakacağız. Döviz için şu an için hiçbir yorum yapmak istemiyorum. Dövize de dönüp bakarız ama sonuçta önümüzdeki süreç 2 hafta gerçekten piyasalar açısından sıcak geçecek ama kanaatimce yeni dip yapmadan belki satış dediğim gibi gelip bugün gün içinde sonra toparlayan hisseler olacaktır. Bunların başında toparlayan hisseler içinde belki kamu bankaları olabilir. Bunlar piyasayı force eder mi, toparlar mı? Onlara bakacağız. Kamu bankaları. Halkbank'a bakıyorum. Halkbank aynı şekilde bir toparlama olur. Seçim öncesi yükselmesini beklediğim, çok ciddi prim beklediğim Koç grubu, İş Bankası. Bunlar biraz bugün biraz daha birkaç gün daha satış yiyebilir. Doğan grubu vardı mesela. Bakın Doğan grubu. Doğan grubu da aynı şekilde devam edebilir. Durum bunu gösteriyor. Peki dolar TL o tarihte ne olmuş? Şu anki durum dolarda evet 19.63. Çok da bir şey yok şu an kurda. Ama 2015'e eğer dönüp bakalım. 2015'te dolar kurunda ne olmuş ona bakalım. 01'den alacağım. 2016. Bakın bu tarz yorumları da başka da bulamazsınız arkadaşlar. 2015. 2015'teki hemen dolar yorumuna dönüyorum. Haziran bakın. Haziran. Seçim sonrası bakın arkadaşlar. Seçim sonrası dolarda şöyle bir hareket var. %6'lık bir yükseliş var. Sonra döviz öyledir. Biraz daha seçimi yukarıda karşılar. Beklenti seçime doğru bir aşağıya ama sonrasında seçime kadar olan süreçte, yani Kasım'a kadar olan, bakın Kasım şuraya kadar olan süreçte şöyle bakıyorum. Önce o yükseliş devam ediyor. Yani döviz biraz daha yukarıda kalmak isteyecek. Ama seçim yaklaştıkça burada bir toparlama var. AKP'nin tekrar geleceği yönünde sanki bir şey var. Durum söz konusuydu. Ondan sonra dövizde bir geri çekilme, uzun bir süre yatay bir hareket. Bakar mısınız fiyatlara? 2.60'lardayız arkadaşlar. Konuştuğumuzda ya bundan 7-8 yıl önceki durum. Neyse sonuçta dövizde ne oluyor peki? İlk etapta bir yükseliş, biraz daha yatay bir hareket. Sonra burada bakıyorum. Seçimin oradaki şeyi biraz daha hareketli olabilir. Yani orada biraz daha hareket olacaktır. Biraz daha sanki dövizde yukarıda kalan hareketler görebiliriz bir süre. Seçim sonrası da dönüp bakacağız. Durum şimdilik bu arkadaşlar. Memleket için yine dediğimiz gibi hayırlı olsun. Yani söz yine ikinci seçimde milletin bizleri, biz de ona göre hareket edeceğiz. Evet, şimdilik durum bu. Diğer piyasalardaki duruma değinmiyorum. Onları gün içinde gerçi eğitim grubunda paylaşıyorum. Problem yok ama gidişata göre tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Saygılar.